Merhabalar. Hoş geldiniz. Herkese yeniden yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır çekmek istediğim ev turunu sonunda çekiyorum arkadaşlar. Birazcık heyecanlıyım. Ee, ailemle yaşadığım evim bu arada burası. Nişanlımla Ege ile evimiz değil. Onu en başından söyleyeyim. Şimdi isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Önce şöyle bir bilgi vereyim. Evimiz dört artı bir, yaklaşık olarak iki yüz kırk metrekare civarında. Şu anda antredeyiz. Buradan başlıyorum ben. Burada giriş kapımız var. İçeri girdik. Şöyle şurada bir dresuarımız var. Kapıdan girdiğinizde tam olarak sol tarafta bir dresuar ve aynamız var. Dresuarda da yine evle uyumlu bir şekilde gold detaylar hakim. Gold detayların olduğu eskitme bir dresuar seçtik biz. Yine burada bir pufu var. Göstereyim. Bu pufta da hani ayakkabılarımızı falan giyerken rahat oluyor. Ondan dolayı böyle bir puf koyduk. Şurada şöyle bir şemsiyeliğimiz var. Burada da <laughs> küçük yeğenimin ayakkabıları var. Tavanda da geometrik şekillerle şöyle bir havuz sistemi oluşturulmuş arkadaşlar. Ee, bu havuz sisteminin şöyle dışına da kristal camlarla spotlar yapılmış. Biz şöyle klasik bir aydınlatma tercih ettik. Zaten evin genel havası birazcık daha klasik ve avantgard. Asma tavandaki detay tamamen salon kapısında da devam ediyor. Şu hareket yani, öyle söyleyeyim. Burada bir C N C işleme yapılmış. Mobilyadan bir C N C işleme yapılmış. Dediğim gibi asma tavandaki bu detay ve hareket bu kapıda da C N C işlemeyle devam ediyor. Burası salon tarafı oluyor. Şöyle bu kısımda oturma odası ve mutfak var. Amerikan mutfak zaten. Şöyle zemini de sizlere göstereyim. Zeminde de antrasit tonlarında seramikler kullanılmış. Antre kısmında parke yok zaten. Genellikle odaların içerisinde parkeler var. Şöyle oturma odasına geçelim o zaman.
Önce mutfak kısmıyla başlamak istedim arkadaşlar. Ee, yaklaşık olarak hani tezgah ölçüsü olarak beş metreye dört metre civarında bir tezgahımız var. Mutfağımız biraz büyük. Hani gerçekten çok kullanışlı bir mutfak. Ben e, mutfak dolaplarının alt kısmıyla başlayayım arkadaşlar. E, krem rengi high gloss bir malzeme kullanılmış mutfak dolaplarının alt kısmında. Şöyle entegre kulplar kullanılmış. Çok kullanışlı, çok güzel gerçekten. Zaten dolap ve çekmece sayısı çok fazla yeterli. Hani hiç sıkıntı çekmiyoruz, öyle söyleyeyim. Şöyle tezgahtan bahsedeyim birazcık. Siyah granit bir tezgah kullanılmış. Ben siyahı gerçekten tezgahta çok seviyorum. Evet, birazcık temizliği zor. Hani tozu, kiri çok çabuk belli ediyor. Hele uzaktan aşırı inanılmaz belli oluyor. Ama çok şık ve asil duruyor. Ben seviyorum. Hatta benim evimde de tezgahım siyah. Sadece şöyle bir şey var. Şuralarda alınlık yok. Alınlıkları olsa daha iyi olabilirdi. Su geldiğinde falan yere falan çok akabiliyor. Yerler de parke olduğu için birazcık zeminde sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle size set arasından da bahsedeceğim. Set arasında böyle bir cam kullanılmış. Camın arkasında da duvar kağıdı kullanılmış arkadaşlar. Bunun temizliği gerçekten çok pratik ve kolay. Kendi evimde ben böyle daha çok hani ona yirmi seramikleri seviyorum. Düz ona yirmi beyaz seramikleri daha çok seviyorum. Öyle bir şey kullanırdım. Bu da şık duruyor. Temizliği çok kolay ama bunun. Ama dediğim gibi görsel olarak ben seramikleri daha çok seviyorum. Şöyle üst dolaplarda da ahşap kullanılmış arkadaşlar. E, genel olarak hani mutfağın renk tonları ve malzeme olarak bakacak olursak dört ayrı malzeme ve renk kullanılmış. E, ama biz seviyoruz. Hani gerçekten severek kullanıyoruz, öyle söyleyeyim. E, belki bu kadar uyum içerisinde olmasaydı dört farklı renk ve desen malzeme e, birazcık karışık durabilirdi. Ama hepsinin bir uyumu olduğu için göz yormuyor. Bu şekilde şöyle evyeyi göstereyim. Bu şekilde krom bir evye konulmuş buraya. Zaten bunları müteahhit yapmıştı. Şurada arıtma için ayrıca bir lavabosunun olması gerçekten çok kullanışlı oluyor. Burayı da kullanabiliyoruz. Şöyle bulaşık makinamızı göstereyim. Inox, Bosch'un bir bulaşık makinesi. Mutfakta böyle keten bir perde tercih ettik. Perdeler gerçekten benim evde en sevdiğim perdelerden birisi. Renk tonunu ve şu ucundaki pomponlara bayılıyorum. Blackout sayılabilecek bir şekilde güneşten de gerçekten koruyor. Kolay temizlenebilir. Ve davlumbazımızdan da bahsedeyim sizlere. Biz Silverline kullanıyoruz. Bunu da müteahhit takmıştı bu arada. E, komple bu ankastre setini.
Siyah oluşu yine hani çok şık duruyor. Gerçekten tezgahta da ankastre sette de siyahı çok e, güzel buluyorum. Çok hoş buluyorum. Ama dediğim gibi ufacık bir tozu belli ediyor. Sürekli temiz olması gerekiyor ocağınızın. Ama şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Cam oluşu çok kolay temizlenmesine yardımcı oluyor. Şöyle burada da mikrodalgamız var. Altında şöyle fırınımız. Yine bu da Silverline, bu Bosch. Şöyle buzdolabımızı göstereyim. Buzdolabı da yine Bosch'un. Bu buzdolabı çok şık duruyor ama şöyle bir dezavantajı var. Direkt parmak izi. Şu an bile belki belli oluyordur. Şöyle. Yani direkt parmak izi gösteriyor. Sürekli silmeniz, temizlemeniz gerekiyor ama dediğim gibi siyah her zaman çok asil duruyor. Mutfağın tam ortasında da yüz kırka seksen ölçülerinde altı kişilik kullanışlı bir masamız var. Üzerine de biz cam kestirmiştik. Daha kullanışlı oluyor. Ee, bu şekilde şöyle geçelim. Burada hani üst kısımda hiçbir şey kullanılmamış. Aslında buraya da bir dolap konulabilirdi diyeceğim ama belki de çok fazla olurdu. Normalde burada ahşaptan bir ada var. Ama biz onu kaldırdık. Ortaya direkt masa aldık. E, adayı kullanmak istemedik. Buraya da şöyle bir ayna saat tercih ettik aksesuar olarak. Bunu çok seviyorum. Evde böyle çok küçük e, parça aksesuarlar değil de az ve büyük parçaları daha çok seviyorum aksesuar olarak. Hem fazla kalabalık yaratmıyor hem de kendini gösteriyor. Gerçekten iyi oluyor bu açıdan. Şimdi oturma odasındayız. Oturma odasında bizim orta sehpamız yok. Orta alan geniş kalsın diye, rahat olsun diye hiç orta sehpa koymadık, kullanmadık. Şöyle iki tane üçlü koltuğumuz var. Bu koltuklar açılmıyor ama rahat koltuklar. Hani yine de uzanabiliyoruz. İki tane de berjerimiz var. Şöyle koltukları göstereyim. Koltuklardan bahsedeyim birazcık. Koltuklar dediğim gibi açılmıyor. Ee, şöyle kapitoneli koltuklar. Ee, kapitoneyi ben çok seviyorum. Kendi evimde de kapitoneli koltuk aldım. Bu kapitonenin çeşitleri var aslında. Var bir makine kapitonesi var, bir el kapitonesi var. Hani genelde şey olarak biliniyor. İşte bu düğmeler çıkıyor falan filan, çocuklar elliyor, toz kaçıyor, kirleniyor falan diyorlar ama biz hiç öyle bir sıkıntı yaşamadık, yaşamıyoruz. Çünkü bu kapitone gerçek kapitone arkadaşlar. Gerçek kapitoneler genellikle çıkmıyor. Makine kapitonesinde e, genellikle çıkıyor. Ama el kapitonesi daha derinde olduğu için çıkma olmuyor. Yani bizde hiç olmadı, öyle söyleyeyim.
Şimdi cam balkona çıktık arkadaşlar. Cam balkonun da şöyle oturma odasıyla salona açılan iki tane sürgülü kapısı var. Biri oturma odasına çıkıyor, diğeri salona çıkıyor. E, komple biz burayı camla kapattırdık ve burayı bir e, oda haline getirdik. Yani aslında birazcık oturma odası havası da var burada. Ama şu bambu masa falan birazcık burayı terasvari de gösteriyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle şurada bir adet üçlü bir koltuğumuz var. Burada da iki tane berjerimiz var. Şöyle. Bir orta sehpa koyduk. Çünkü balkonda orta sehpa lazım oluyor. Hani illaki bir şey yerken, içerken falan kullanıyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oturma odasından çok biz terası kullanıyoruz. Ee, evde en çok ortak kullanım alanı olarak kullandığımız oda burası. Bir şey yerken, içerken, özellikle kahve falan içerken hep buradayız. Şu koltuklarda oturuyoruz. Ondan dolayı da bu orta sehpayı koyduk. Orta sehpa çok kullanışlı oluyor burada. İşte bir kahve içerken, tatlı yerken, bir şeyler atıştırırken güzel oluyor. Burada da böyle bambu bir takımımız var. Şöyle söyleyeyim, güneşten dolayı birazcık deforme oldu. Ama bunu da gerçekten çok severek, beğenerek kullanıyoruz. Bu masayı mı daha çok kullanıyorsunuz yoksa bu koltuk takımını mı derseniz, koltukları daha çok kullanıyoruz. Ee, nedeni de hani ortada bir sehpa oluşu. Bu orta sehpa olmasaydı muhtemelen bu koltuklar çok fazla kullanılmazdı. Ee, yerde de şöyle komple biz halı flex kullandık. Pratik oluyor süpürürken falan. Perdeleri de göstereyim. Çok fazla güneş aldığı için mecburen stor ve fon perde de taktık arkadaşlar. Şimdi salondayız arkadaşlar. Salonu şöyle genel olarak önce bir göstereyim size.
E, salonumuz için seçtiğimiz mobilyalar avantgard tarzda arkadaşlar. Zaten evin girişinde de, antre kısmında da, salonda da avantgard tarzı hakim. E, koltukta ahşap oyma detaylar ve hafif gold detaylar hakim arkadaşlar. Şöyle detaylarını da gösterelim. Yemek masası kısmına geçtim ben. Burada böyle büyük açılıp kapanabilen bir masamız var. Açıldığı zaman yaklaşık olarak sekiz on kişi civarında sığıyoruz buraya. Ee, şöyle bir konsol var. Aynalar şu an tam doğru şekilde takılı değil. Yani aslında evin genel olarak aksesuarları çok doğru yerlerde de değil. Aslında ben toparladım, düzenledim. Benim üç tane küçük yeğenim var. Bize çok sık gidip geldikleri için annem aksesuarları dağıtmıyor eve. Ama ben hani düzenlemeye, toparlamaya çalıştım sizler için. Güzel, hoş görünsün diye. Ama ancak bu kadar olabildi. Ondan dolayı kusura bakmayın. Şu vitrinin ve konsolun içerisinde yemek takımlarımız var. Klasik her evde olduğu gibi. Şöyle yemek odasının olduğu alanda ise duvarlarda gri tonlarında duvar kağıtları kullanılmış. Bu gri tonlarındaki duvar kağıdı tavanda da devam etmiş, asma tavanda da devam etmiş ve güzel bir bütünlük sağlamış. Şu şekilde asma tavanın altında gizli ışık detayları kullanılmış. Şurada spotlar kullanılmış yine. Odayla uyumlu olabilecek klasik avantgard tarzında bir avize seçtik. Aynı zamanda bu avize antredeki avizeyle de bir bütünlük ve uyum sağlıyor. Perdelerde de yine odanın tarzına, bu klasik ve avantgard tarza uyum sağlayabilecek dökümlü perdeler kullandık. Fonları daha böyle kahve ve gold, yanık kahve gold tonlarında. Ee, kenarlarında fonlarının püsküller var. Ee, zemini zaten krem bej tonlarında. E, mobilyalarımızla da buranın tarzıyla da uyum sağlıyor. Şöyle kruveze gelen fonlar tercih ettik. Yatak odalarımızı ve yaşam alanımızı ayıran bir koridor var burada arkadaşlar. Yatak odalarımızı ve misafir odası bu koridor içerisinde. Genel banyomuz da burada. Şöyle dediğim gibi burayı ayıran diğer odalardan bir kapı ve koridorumuz var. Şurada bir misafir odamız var.
Burada bir misafir odamız var. Burada da çamaşır odamız var. Çamaşır odasında böyle büyük bir yüklük dolap var. Bu dolap da gerçekten çok kullanışlı. İçerisine birçok şey sığıyor. Şurada da bir çamaşır makinemiz var. Burada bir de balkonumuz var. Çamaşır balkonu. Şimdi annemlerin yatak odasındayız. Ee, özel alanlar olduğu için çok fazla detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle kısaca anlatayım ve göstereyim. Yine buradaki mobilyalar da birazcık avantgard tarzı. Birazcık değil, hatta bayağı avantgard tarzı. Özellikle şu yatak başlığı. Yatak başlığının sağ ve solunda iki adet aplik kullandık. E, bu aplikler de birazcık avantgard tarzı. Yatak başlığıyla uyum sağlıyor. Perdelerde yine gold ve kahve tonları hakim. Benim burada en sevdiğim parçalardan biri e, bu makyaj masası. Çok seviyorum. Bence çok böyle e, vintage'da duruyor. Hem böyle biraz klasik, hem vintage, hem e, avantgard. E, bunu aşırı seviyorum gerçekten. Bu makyaj masası. Şöyle şurada eskitme bir aynamız var. Bu ayna da yine benim en sevdiğim parçalardan biri evimizdeki. Gerçekten çok güzel duruyor. Kendi evime de bu tarz bir ayna almayı düşünüyorum. Dolabı da göstereyim. Sürgülü bir dolap bu arkadaşlar. Dolabın kapağının biri böyle kapitoneyle kaplanmış. Şurada şöyle bir işlemesi var. Bu diğer kısımda da böyle füme camlı bir ayna kullanılmış. Yine burada bir işlemesi var. E, yatak odası bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla detaya girmiyorum burada. E, şimdi şöyle kendi odamı da göstereceğim sizlere. E, şurada sürgülü bir dolabım var. Ben bu dolabı da çok seviyorum. Kendi yatak odamda da, Ege ile evimizde yatak odamızda da ben yine e, dolap kulplarımı böyle Osmanlı çekme kulp istedim. Hatta Gizem bayağı bunun için bir e, çaba sarf etti bu kulplardan bulmak için. Ben seviyorum. Böyle biraz klasik duruşunu seviyorum, öyle söyleyeyim. Bu dolap da şöyle sürgülü, çok kullanışlı bir dolap. Burada yüz yirmiye iki yüz bir yatağım var. Bir buçuk kişilik. Burada da makyaj masam var. Makyaj masamın üzerinde en çok kullandığım işte parfümlerim, saç bakım kremlerim falan var. Burayı zaten az çok vloglarımdan biliyorsunuzdur. Genel olarak burada makyaj yapıyorum sizlerle birlikte. Perde olarak da ben böyle düz, sade tül bir perde tercih ettim. Evin diğer kısımları biraz klasik, avantgard olabilir ama gördüğünüz gibi odam gayet sade. Yerlerde de yine ceviz rengi parkeler kullanılmış. Bunlar zaten biz seçmedik müteahhit. Şöyle tüm banyoları göstermeyeceğim. Toplam olarak evde üç adet banyo var. Bir tanesi yatak odasında, ebeveyn banyosu. Ee, orayı göstermedim size. Şimdi burası genel banyo arkadaşlar. Burayı göstereyim. Şöyle geniş bir lavabomuz var. Gerçekten lavabonun geniş olması çok kullanışlı oluyor. Hani elinizi yüzünüzü yıkarken etrafa su sıçramıyor.
Ee, bu konuda ben çok seviyorum geniş lavaboyu. Şöyle üç adet dolabı var. Dolaplar komple aynayla kaplı. Bu dolaplar da çok kullanışlı. İçlerini şöyle açmayayım ama içleri gerçekten geniş ve kullanışlı. Şöyle birkaç biz yine <laughs> gold ailecek çok sevdiğimiz için birkaç gold aksesuarımız da var banyoda. Genel banyonun seramikleri de gold, simli ve kahve tonlarında. Duvarlarda beyaz seramikler kullanılmış ama şu lavabonun olduğu kısmı vurgulamak için yine gold seramikler kullanmışlar. Burada da jacuzzi'miz var. E, jacuzzi'nin olduğu duvar komple cam. Camın arkasında baskı kullanılmış. Bu yüzeyin cam olması da bayağı kolay temizlenmesine yardımcı oluyor. Şöyle burada da yine gömme bir dolap var. Bunun içerisinde de havlularımız var. Yine banyoda da dolap ve çekmece sayısı gayet yeterli. Burası da misafir lavabomuz. Size burayı da göstermek istedim. Bence buranın en güzel parçalarından biri bu gold detaylı klasik ayna. Ben bu aynaya bayılıyorum. Yine şurada birkaç gold detaylı aksesuarımız var. Bu şekilde. Seramikler de yine genel banyoyla hemen hemen aynı. Sadece şu kısmın seramikleri farklı. Burada da böyle yine kabartmalı bir seramik kullanılmış. Kahve tonlarında, parlak tonlarda bu şekilde. Antreden yatak odalarına geçerken koridorda aksesuar olarak şöyle peteğin üzerinde bir tablo astık. Ben bu tabloyu da çok seviyorum. Gerçekten en sevdiğim parçalardan biri. Bu şekilde ev turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Evimiz bu şekilde. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.